Merhaba değerli üniversite gençliği. Bugün isim konusunun son videosu olan test çözümüyle karşınızdayım. Çok kaliteli 11 soru seçtim sizin için arkadaşlar. Bunlardan 2 tanesi çıkmış soru, diğer 9 tanesi ise çıkmış sorulardan daha da zor diyebileceğimiz önemli sorular. Vakit kaybetmeden başlayalım. Çok keyifli olacak. Haydi bakalım, benden daha önce yapacağınız sorular olacak arkadaşlar. Haydi bakalım, zirveye hoş geldiniz. İlk sorumuza bakalım. İlk sorumuzda şimdi size önemli ses bilgisinde de söylüyordum 4B kuralı gibi. Bunda da bakın isim tamlamasında, isim konusunda özellikle iki tane ek şıklarda çok çıkıyor arkadaşlar. Belirtme hali eki yani i hali ve iyilik eki. İsim tamlamasının ikinci kelimesi. Bunları belirteyim, ondan sonra başlayalım. Haydi bakalım. Bu dizelerde aşağıdakilerin hangisi yoktur? Çoğul eki almış ad, tamlayan eki almış özel ad, belirtme isim tamlaması, belirtili isim tamlaması, tamlayan ortak birden çok isim tamlaması, belirtme durum eki almış ad. Hemen hızlı bir şekilde gidelim. Çoğul eki almış isim. Bakın günler çoğul eki almış isim. Geçtim. Tamlayan eki almış özel ad. Bu ne demek? Tamlayan, tamlanan. Yani isim tamlaması olsun diyor burası. Ve isim tamlamasının ilk tamlayanı özel bir isimden olsun. Bakın Kanlıca'nın ihtiyarları. Bu bir belirtili isim tamlaması değil mi? Bu tamlayan değil mi? Tamlayanın eki ne? İlgi ekiydi biliyorsunuz. Tamlayan eki almış yani ilgi eki almış özel ad Kanlıca gitti. Belirtili isim tamlaması zaten bulmuştuk. Kanlıca'nın ihtiyarları belirtili isim tamlaması da gitti. Tamlayan ortak birden çok isim tamlaması. Bu biraz zor, hemen devamını getirelim. Belirtme durum eki almış ad. Yani i eki almış ad bakıyoruz. Günler kısaldı Kanlıca'nın ihtiyarları. Bir bir hatırlamakta geçen sonbaharları. Bak şimdi. Geçen sonbaharlardaki bu sıfat, bu isim değil mi? Şuradaki lar çoğul eki. Şuradaki i de nedir arkadaşlar? Ya iyilik eki olur o ya da ismin i hali olur. Bakalım. Ne yapıyorduk? I'yi görünce, i'yi görünce onun getiriyorduk. Ya da onların. Bir bir hatırlamakta geçen onun sonbaharları oluyor mu? Onun geçen sonbaharları falan olmuyor. Demek ki bu ismin i hali. Bu da gitti. Tamlayan ortak birden çok ad tamlaması. Yani şunu söylüyor. Tamlayan, tamlayan, bir tane de tamlanan mesela. Bu şekilde bir şey var mı burada? Yok arkadaşlar. Birkaç tane tamlayan bir tamlayana bağlanmamış. Doğru cevabımız Denizli. Haydi bakalım biraz daha hızlanarak devam edelim. İkinci sorumuzdayız şimdi. İkinci sorumuz ne diyor? Hangisinin cevabı tamlayanı düşmüş ad tamlamasıdır? Tamlayan tamlanan değil miydi arkadaşlar? Bak bu şekilde soruyla oynayın. Benim tezim bu. Soruyla oynarsan hata yapmazsın. Şimdi ben soruyla oynadım. Ne diyor? Tamlayanı düşecek. He, bu düşecek. Hadi düşürelim.
Cevap olacak yalnız. Cevabı tamlayan düşmüş. Yani sadece tamlanandan oluşan bir cevap. Kaç senedir bu şehirdesin? 2 senedir demez misin? Düşen ne? 2 sene. Tamlanan düşmüş burada. Gitti. Biz tamlayan yani birinci ögenin düşmesini bekliyoruz. Bu soruları kime çözdürdün? Arkadaşıma. Kimin arkadaşına? Benim arkadaşıma. Hani benim arkadaşıma çözdürdüm dersin. Bak şuradaki benim düşmemiş mi? Peki benim arkadaşımdaki benim tamlayan değil midir? Ve isim tamlaması. O zaman doğru cevabımız Bursa olur arkadaşlar. Tamlayan düşmüş. Benim düşmüş. Evet, bunu da geçtik. Üçüncü sorumuza geldik. Şimdi bakalım. Devam ediyorum. Hangisine yer verilmemiştir? İyilik, yönelme, bulunma, çoğul, belirtme. Bakalım şimdi. Adını yazıyorum, saçlarını çiziyorum. Senin adını yazıyorum, senin saçlarını değil mi? Peki seninler nerede? Düşmüş değil mi? Devam ediyorum. Peki senin adındaki ın ya da onun adını yazıyorum, onun saçlarını çiziyorum. Bakalım senin mi onun mu? Eğilip düşünüyorum boş kağıtlara. Sensin işte, bak senin adını yazıyorum diyor o zaman. Senin adındaki ın iyelik eki değil midir? Gitti. Peki şuradaki ı. Hani demiştim ya size iyelik ekinden sonra gelen ı, i'ler hal ekidir. İsmin i hali belirtme. O zaman belirtme de gitti. Şuradaki i'dan. Saçlarını çiziyorum. Buradaki lar çoğul eki var mı? Evet. Lar çoğul eki, bu da gitti. Şuradaki lar. Devam ediyorum arkadaşım. Yönelme eki ve bulunma eki kaldı. Yani EA hali ve DD hali. Bakalım. Eğilip düşünüyorum boş kağıtlara. Boş kağıttaki kağıt isim. Lar çoğul eki, A da yönelme. Yönelmeyi de bulduk. Doğru cevabımız bulunma. Bakın D hali hiçbir yerde yok. Bunu da bitirdik arkadaşlar. Hemen dördüncü sorumuza gelelim. Biraz da hızlanalım. Numaralanmış dizelerle ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Bakın bunlar zor sorular. Gerçekten bunları yapabiliyorsunuz. Artık isim konusu kesinlikle bitmiştir. Birinci dizede yönelme A eki almış at. Bakalım. Bakma yüzüme Roza. Yüz isim. Şuradaki ım im iyelik eki. E de yönelme eki. Aldı gitti. İkinci dizede çoğul ad vardır. Bakalım. Türküler. Türkü isim. Ler çoğul ad. Bu da gitti. Üçüncü dizede belirtili isim tamlaması vardır. Bakalım. Aha buldum. Benim aşkım arkadaşlar. Buradaki benim aşkım nedir? İlgi ekimiz var. İyelik ekimiz var. Her ikisi de varsa belirtili isim tamlamasıydı. Bu da gitti. Belirtme durumunda ad vardır. Yani i hal eki almış isim. Bakalım. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. I, i var ama iyilik mi, ilgi mi, iyilik mi yoksa ismin iyi hali mi? Hemen bakalım. En güzel onun şarkıyı bir kurşun söyler oluyor mu? Olmuyor. Onun getirdiğimiz zaman uymadığı zaman iyilik ekiydi. Pardon, belirtme hali ekiydi. Doğru mu? Yani ismin iyi haliydi. O zaman buradaki i, i belirtme ekidir. Kırgın kırgın, zaten doğru cevabı bulduk ama bakalım yine. Kırgın kırgın ikilemesi bir ismi nitelemiştir. Kırgın kırgın bakma diyor. Görüyor musun? Bakmak buradaki fiil değil mi? Olumsuzluk eki almış bir fiil. O zaman kırgın kırgın İkilemesi ismi nitelememiş, yani sıfat değil fiili nitelediği için zarftır. Doğru cevabımız da Edirne'dir arkadaşlar. Bu da gitti. Geldik 5. sorumuza. Haydi bakalım 5. sorumuzda ne diyor? Hangisi yoktur? Gayet zor bir soru. Hadi bakalım. Belirtme durum eki almış isim. İyi hali eki almış isim. Dağlar çiçek açar. Veysel dert açar. Derdine düştüğüm yer benden kaçar. Bakalım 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 bakalım. Derdini şurada bir şey var bakalım. Kimin derdi? Senin derdini olabilir. Kendi derdini aleme yayar inler. Burada kendi derdi i iyilik, n kaynaştırma. İ de burada ismin iyi hali. Bakın dert isim. Belirtme durum eki almış isim gitti. Özel isim Veysel gitti. Çokluk eki almış birden fazla sözcük. Yani çoğul eki almış. Dağları bir bulduk. Larler başka ek var mı? Şurada var ama arkadaşlar lütfen karıştırmayın bak. Derdini aleme yayar iniler. Burada inlemek fiili. Yani buradaki çoğul eki değil şahıs ekidir. Üçüncü çoğul şahıs ekidir. Onun için doğru cevabımızı bulduk ama diğerlerini eleyelim. Soyut isim dert var gitti. Tür adı, çiçek de tür adı, bu da gitti. Doğru cevabımızı bulduk Ceyhan. Altıncı sorumuza geçtik. Haydi bakalım. Hangisi yoktur yine? Ayrılma hal eki danden arıyoruz. Son sayısında danden yok. Doğru cevabı bulduk aslında. Bakın 10 saniye bile sürmedi. T edelim. Birleşik isim ipuçları gitti. Türemiş isim dergi. Arkadaşlar dermekten dermek, bir araya getirmek. Dergi. Gi yapım ekidir. O zaman türemiş isim olur zaten. Dergide isim olduğuna göre. İyelik eki almış isim. Dergimizin son sayısı. Bakın araya sıfat girmiş bir isim tamlaması var. Dergimizin sayısı. Şuradaki sığda nedir? İyelik eki. Sayı isim. İyelik eki almış isim de tamam gitti. Çoğul isim. İpuçları. Lar burada. Çoğul isim. Bu da gitti. Doğru cevabımız Adana. Geldik 7. sorumuza. Aşağıdaki cümlelerde geçen ad tamlamaların hangisinde birden çok tamlayan ortak tamlanana bağlanmıştır? Bak şimdi soruyla oynayın dedim ya arkadaşlar size. Hemen soruyla oynayın bak. Diyor ki birden çok tamlayan, tamlayan, tamlayan neye bağlanacak? Bir tane, pardon alta yazalım. Bir tane tamlanana bağlanacak. 3 tane de olabilir, 4 tane de olabilir. Böyle bir şey. İki tamlayan bir tamlanana bağlanacak gibi bir şey arıyoruz. Yani mesela ne diyelim? Evin, bahçenin kapısı. Neyin kapısı? Bahçenin kapısı. Neyin kapısı? Okulun kapısı. Böyle bir şey arayacağız. Güneşin ufukta solan kızıllığını izledik hüzünle. Bak güneşin kızıllığı. Bir tane buldum isim tamlaması ama tamlayan bir tane, tamlanan bir tane. Gitti. Uzak dağların adı. Mesela dağların adı isim tamlamasını buldum ama bir tane tamlayan var, başka yok. Buradaki uzak sıfattır. Gitti. Dalında çiçek açan tomurcuğun ilk kıpırdanışlarını izliyorum. Çiçek açan tomurcuğun ilk kıpırdanışları. Bakalım tomurcuğun kıpırdanışı. Burada da bir isim tamlaması var ama yine bir tane var arkadaşlar. Bu da gitti.
Yağmurun, güneşin hatta ufkun bile sonu vardır. Aha buldum arkadaşım. İşte burada son isim. Neyin sonu? Ufkun sonu. Bak bir tamlayan bir tamlanan. Neyin sonu? Güneşin sonu. Neyin sonu? Yağmurun sonu. Yağmurun sonu ayrı bir isim tamlaması. Güneşin sonu ayrı bir isim tamlaması. Ufkun sonu ayrı bir isim tamlaması. 3 tane tamlayan bir tane tamlanana bağlanmış. Güneş ışığının yapraklarla oynayışı görülmeye değerdir. Gün ışığının yapraklarla oynayışı. Burada gün ışığının oynayışı bir isim tamlaması, zincirleme isim tamlaması ama herhangi bir iki tane tamlayan olayı yok. Doğru cevabımız Denizli. Geldik 8. sorumuza. Aşağıdaki dizelerin hangisinde tamlayanı ile tamlananı yer değiştirmiş? Bakın şimdi normalde tamlayan tamlanan değil mi arkadaşım? Bu buraya gelecek. Bu da buraya gelecek. Ne demiştim ben size? Soruyla oynayın. Hemen hızlı gidiyorum şimdi. Soruyla oynadıktan sonra soru 20 saniye olur. Bakın. Yitirdik sevinci ilkbahar yazlarında, ilk yaz sabahlarında özür diliyorum. Eski serin rüzgarlar üşüttü bizi. Ben bir şey göremedim. Gitti. İlham aldım insanlardan. Olduk hayallere tanık. Gitti. Bir türlü okuyamadım. Pencereden bir gül attığın zaman içi ışıkla dolacak kalbimin. Ah burada var gibi sanki. Bak kalbimin içi. Neyin içi? Kalbimin içi. İçi ışıkla dolacak kalbimin. Bak şöyle değil mi aslında bu? Kalbimin içi. Bu tamlayan, bu tamlanan. Pardon yanlış oldu. Kalbimin içi. Bak tamlanan buraya gelmiş, tamlayan buraya gelmiş. Yer değiştirmiş mi? Değiştirmiş. Doğru cevabımız Ceyhan. Haydi gitti. Geldik 9'a. Hangisinde aşağıdaki cümlede hangisine yer verilmemiştir? Cümlede aşağıdakilerin hangisine yer verilmemiştir? Bakalım. Tamlayanı düşmüş isim tamlaması. Yani az önce yapmıştık. Tamlayan düşmüş olacak. Romanlarını psikolojik romanlar, Kurtuluş Savaşı'nı anlatan romanlar falan falan diye 3 gruba toplayabiliriz diyor. Kimin romanlarını? Onun romanlarını diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Tamlayan düşmüş mü? Düşmüş. A gitti. Belirtisiz isim tamlaması. Bakalım. Buldum. Kurtuluş Savaşı. <clears throat> Belirtisizde ne olacaktı? İlk kelime ek almayacaktı. Yani ilgi eki olmayacaktı. Bakın ne savaşı? Kurtuluş Savaşı. Ek yok. Gitti. Zincirleme isim tamlaması. Buldum. Töre cinayetlerinin yıkıcılığı. Neyin yıkıcılığı? Töre cinayetlerinin yıkıcılığı. 3 isim bir araya gelmiş, bir şey oluşturmuş. Evet, zincirleme isim tamlaması. Hal eki almış isim. I, E, D'den eki almış bir isim arıyorum. Bakalım. Kurtuluş Savaşı'nı bak. Kurtuluş Savaşı'ndaki ş, şuradaki I, iyilik. Sonra gelen I neydi? Şu neye kaynaştırma? I, belirtme hal eki. Hocam bunu bulamazsam başka bir tane daha söyleyin bakalım.
Yine yıkıcılığındaki ı, iyilik, şuradaki ilgi ismin iyi hali. Devam ediyorum hocam, başka var mı? Bakın grupta şuradaki benzeşme yoluyla da ta'ya dönmüş. 3 tane buldum size hal eki. Tamlayanla tamlayanı yer değiştirmiş isim tamlaması. 4 tane bulduk zaten, bu yok. Evet, bunu da bitirdik. Arkadaşlar şimdi artık zirveye çıkıyoruz. Bakın ne kadar kolay. Bu bir çıkmış soru arkadaşım. Çok iyi dinle. Bakın çıkmış sorunun az önceki sorulardan ne kadar kolay olduğunu göreceksin. Mükemmel bir şekilde bunu bitireceğiz. Hemen bak, 30 saniye bile sürmeyecek. Dizelerin hangisindeki altı çizili sözcük türü bakımından farklıdır? Yani isim, sıfat, zamir diye 4'e 1 olarak ayıracağız. Sarı çiçek sallanıyor naz ile. Nasıl çiçek? Sarı çiçek. İsmin önüne gelip belirten ya da niteleyen sözcüğe ne diyorduk? Sıfat. Sıfat. Soruyla oyna bak. Sıfat. Ak elleri elvan elvan kınalı. Nasıl eller? Ak eller. İsmin önüne gelip belirtmiş ya da nitelemiş sıfat. Bunları eledim bir kere. Zaten iki tanesi sıfat. Demek ki iki tane daha sıfat bulacağım. Çıktım seyreleyim nide boru acep gezsem ela gözlüm var mı ola? Burada nasıl göz? Ela göz. Yine ismi nitelemiş. Buradaki de sıfat. Bu da gitti. Mor menekşe boynun eğdiği gibi. Burada nasıl menekşe? Mor menekşe yine ismi nitelemiş. Sıfat. Buna bakalım. Yeşil olur bizim ilin dağları. Arkadaşlar size tavsiyem şiirlerde özellikle düz cümle haline getirin arkadaşım. Düz cümle haline getirin. Bak şimdi. Bizim ilin dağları yeşil olur. Ne yeşil olur? Bizim ilin dağları. Bak şimdi burada bizim ilin dağları özne aslında. Peki şurada yeşil olur da nasıl olur? Yeşillenir, yeşil olur demek istemiyor mu? Bu bir zarftır arkadaşım. Normalde yeşil isimdir ama bu cümlede zarf görevine gelmiş. Fark etmez. Yanlışlıkla isim bile desem bunun sıfat olmadığı belli. Çünkü olmak fiildir. Fiille alakalı bir kelime bu. Bu zarf olduğu için doğru cevabımız da Edirne oldu. Bakın çıkmış soru diğerlerine göre ne kadar kolay. Son sorumuza geldik. Şurayı ben size geçen de alıştırmada yapmıştım arkadaşlar. Alıştırmada kullanmıştım bu paragrafı. Şimdi sorusuna bakalım. Numaralanmış cümlelerden hangisinde belirtili isim tamlaması, hem ilgi eki olacak hem iyelik eki olacak. Tamlayanı sıfat almıştır. Bu tamlayan, soruyla oynayın diyorum ya size. Bu tamlanan. O zaman burası sıfat almayacak mı? Değerli arkadaşım. İşte bakın şu tamlayan bir sıfat alacak. Bakalım. Kocaman gökyüzünün altında küçücüktü şalvarlı yaşmaklı kadın. A, buldum gibi bak. Hadi inceleyelim. Kocaman gökyüzünün altı. Gökyüzünün altı. Yerleştirelim mi buraya hadi? Gökyüzünün altı. Neyin altı? Gökyüzünün altı. İyilik, ilgi. Doğru mu? Belirtili isim tamlaması. Belirtili isim tamlaması. Buraya kadar tamam. İkisinde de ek varsa belirtiliydi ya. Şimdi bu tamlayan sıfat alırsa iş bitti. Nasıl gökyüzü? Kocaman gökyüzü. Bak buraya da kocamanı yerleştirdim.
Şimdi nasıl gökyüzü? Şunu kapattım. Nasıl gökyüzü? Kocaman gökyüzü diyor muyum? O zaman burası sıfat, burası isim değil mi? Bakın burası da kendi içinde bir sıfat tamlaması oldu. Şunu kapattım. Belirtili isim tamlaması. Yerleştirdik mi? Tamlayanı sıfat almış mı? Almış. O zaman doğru cevabımız birincisidir arkadaşım. Evet değerli gençler. Bakın 11 tane soruyu çözdük. Bundan sonra artık hazırsınız. Sizden tek istediğimi biliyorsunuz. 50 ya da 100 soru aralığında kendi çalışma hızınıza göre bir soru sayısı istiyorum sizden. Bunları çözün. Ondan sonra arkanıza yaslanın ve isim konusunda bir veya iki soru çıktığı zaman bunların hepsini ben artık yaparım deyin arkadaşlar. Ben size güveniyorum. Kesinlikle yapacaksınız. Ama dediğim gibi şu 50-100 soruyu çözün. İşi bitirin lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hep söylüyorum, başaracaksınız. Yeter ki kendinize güvenin.